Depo Mobil'den selamlar herkese. Bu videomuzda sizlerle birlikte T R T'nin müzik, podcast, e-kitap ve radyo uygulaması T R T Dinle'yi inceliyoruz. Tanıtım ekranından sonra ücretsiz dinlemeye başla diyerek uygulamayı açabiliriz. T hesabı ekranına yönlendiriyor. Açıkçası Spotify, Deezer, YouTube Müzik gibi uygulamaların bir anlamda yerli anlamda rakibi olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi biz girişimizi yapalım ve sonrasında uygulama incelememize başlayalım. T R T Dinle uygulamasına artık giriş yaptık ve şu anda ana ekranla karşı karşıyayız. Evet, T R T Dinle uygulaması gerçekten çok yeni bir uygulama. sekiz Ağustos'ta markete giriş yapmış bir uygulama ve gördüğünüz gibi ana ekranda sizlere aslında daha ziyade çalma listelerini gösteriyor. Bakınız mesela mektup arkadaşlar demiş ama burada çeşitli müzikleri göreceksiniz ve sadece yerli müzikler de değil, yabancı müzikler de fazla sayıda var. Fakat daha ziyade yerli bir kütüphaneye sahip olduğunu söyleyelim. İşte hüzünlü şarkılar genel olarak ilk aşamada motivasyon klasik diye bir mesela ekstra çalma listesi oluşturmuşlar. Genel olarak ana sayfada müzikleri görüyoruz ve tabii ki, e, T R T'nin dizilerini de burada görebilirsiniz aslında. Evet, burada dediğimiz gibi müzikleri görüyorsunuz. Diğer tarafta radyolar var. İşte T R T'nin birçok radyosu var. Bu radyoları buradan dinleme şansına sahipsiniz. Keşfet bölümüne gelelim. Keşfet bölümünde burada program da arayabiliyorsunuz. Yani şarkı ve sanatçı haricinde yüz binlerce playlist olduğunu söylüyor T R T. Bu playlistleri, sanatçıları, şarkıları bu bölümden, keşfet bölümünden arayabilmeniz mümkün. Kütüphane bölümüne de geldiğimizde siz tabii ki hesabınızla beraber çeşitli çalma listelerini, favorilerinizi buraya ekleyebiliyorsunuz. Ve işte gördüğünüz gibi birçok seçenek mevcut. Podcast için de ayrı bir bölüm oluşturmuşlar. Şimdi buradan açıkçası sizlere podcast genişliğini de göstermek istiyorum. Podcast konusunda hakikaten geniş bir kütüphane var. Ve, e, burada benim dikkatimi çeken bazı farklılıklar da oldu. Mesela T R T arşivden uykudan önce, bunu tabii ki yaşım yetmiyor fakat duyduğum kadarıyla, bildiğim kadarıyla Adile Naşit bir zamanlar çocukların uyumadan önce gördükleri son kişiydi. Masal dinliyordu orada. Açıklama bölümü var. Benzer podcastleri de eklemişler. Ayrıca bir podcast'e girdiğinizde işte sağ üstte üç seçenek var. Biraz önce gösterdiğim favorilerinize, çalma listelerinize ekleme şansınız var. Diğer uygulamalarla da paylaşabilirsiniz. Sağ üstten hızlıca da bunu kütüphanenize ekleme şansınız var.
Bu önemli içeriğin yanı sıra ayrıca sizlere profil bölümünde gösterelim. Profilinize girdiğinizde çeşitli ayarlar vesaire var. Buradan ayarları da göz atalım. İşte T R T hesabınızla genellikle ayarları oluşturuyorsunuz. Şifre değiştirme durumu da var. Genel olarak uygulama aslında arayüz açısından özellikle çok başarılı. Ve zaten siz de bu uygulamayı keşfettikçe aslında ne kadar çok program, e-kitap barındırdığını göreceksiniz. Dinleme anlamında okul ve iş dönüşlerinizi eğlenceli, keyifli hale getirecektir diye düşünüyorum. Fakat uygulamanın eksikleri olduğunu da söylemek mümkün. Açıkçası kişiselleştirme açısından uygulamanın çeşitli eksikleri var. Fakat bunları da dediğimiz gibi çok yeni bir uygulama olduğu için giderme şansını elinde barındırıyor. Eminim ki T R T bunun üstüne bu çok beğenilen, markette on bin indirmeye ulaşmış ve dört virgül sekiz puanla yer alan uygulamayı geliştirmeye devam edecektir. Sizler de indirip yorumlarınızı belirtin diyorum. Bu videomuzda sizlerle birlikte T R T'nin yeni uygulaması Dinle'yi inceledik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kalın umutla başka bir videoda görüşmek dileğiyle.